Geleneksel mimaride sanallaştırma uygulanmış sunucu sanallaştırma ortamını görmektesiniz. Sunucu üzerinde bir terabayt fiziksel bellek bulunmakta ve sanallaştırma ortamının ihtiyaç duyduğu Page File yapılandırması da doğru bir şekilde gerçekleştirilmiş. Sanal makine için ihtiyaç duyulan V M config ve Virtual Harddisk alanları da veri depolama havuzu üzerinde ayrı bir mantıksal alan içerisinde çalışmakta. Bu platform üzerinde bütün taşlar doğru yerlere yerleştirilmiş olsa bile dengeleri bozacak bir yapılandırma mevcut. Sanal makine altmış dört gigabayt RAM'e ihtiyaç duymakta ve fiziksel sunucu üzerinde bulunan bir terabayt bellekten bu alanı kullanmakta. Bu sanal makine fiziksel bellek performansına neredeyse sahip. HyperVisor üzerinde birden fazla sanal makine var ve sanal makinelerin her biri çalıştığı zaman fiziksel sunucu üzerinde bulunan toplam fiziksel belleğin hepsi kullanılmakta. Bu sanal makineye altmış dört gigabaytlık bellek yetersiz duruma geldi. Fiziksel sunucudaysa bütün bellekler kullanıldı. Böyle bir senaryoda sanal makine veri depolama alanını bir bellek gibi kullanacak ve sanal makine için ihtiyaç duyulan ilave sanal bellek Smart Paging File alanından verilecek. Bir sanal makine için ek bellek ihtiyacı oluştuğu zaman veri depolama alanları bir bellek gibi kullanılabilir. Sanallaştırma çözümleri karmaşık çözümlerdir. Bu çalışmamızda Dynamic Memory çalışma mantığını sizlere paylaştık ve görüldüğü gibi sanallaştırma çözümlerinin X bilgi işlem birimini Y bilgi işlem birimine de dönüştürebildiğini gördük. Fakat bu özelliği kullanırken dikkatli olmalıyız. Sanallaştırma ortamında bir darboğazı bulmak zordur ve Dynamic Memory ile yapılandırılmış sistemlerde bunu bulmak daha da zordur. Dynamic Memory'nin özelliğini kullanan ortamlarda ciddi performans kayıpları yaşanabilir. Bu performans kaybı sadece Dinamik Memory'nin aktif edildiği sanal makine üzerinde değil, bütün sanal makineler üzerinde de oluşabilir. Çünkü dinamik memory ayarları, bellek, numa, veri depolama havuzlarının tasarımı ve C S W ayırma işlemlerine de bağlıdır. Sanallaştırma çözümlerinde birden fazla bilgi işlem birimi bulunmakta ve Dynamic Memory de birden fazla bilgi işlem birimini kullanmaktadır. Sadece tek bir sanal makine üzerinde yapmış olduğunuz bu ayar bazen bütün sunucu sanallaştırma sistemlerini etki etmekte ve bazı durumlarda da sanal makine bozulmasına neden olmakta. Dynamic Memory özelliğini zorda kalmadıkça kullanmayın. Eğer kullanmakta ısrar edecekseniz bütün bilgi işlem birimlerinin sağlık durumunu, performans durumunu ve stres testlerini bir kez daha gözden geçirmenizi önereceğim.